Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Bed Wars'a devam ediyoruz. Ve bu sefer hileli oynayacağız. Bugün hile yapacağız bugün.
Hile.
Hile. Arada bir oyun atabilir. Kusura bakmayın bundan da.
Canımıza tak etti ama tak etti ya.
Ha, başladı.
Ne oluyor lan?
Başladı.
Aslında gerek yok. Bize... Arkadaşlar ben yani kaynak paketi oynuyorum. Kılıçlar çok değişik geliyor.
Hayır, biz normalde kaynak paketi oynuyoruz. Bu Minecraft'ın normal hali. Normalde eskiden kaynak paketi kullanarak oynuyorduk. Şimdi kılıçlar bize değişik gelmeye başladı normal haliyle. Değil mi kanka?
Aynen. Aslında benim Minecraft kasıyor normalde. Aşırı ama kaynak paketi önlüyor. Grafikleri azaltıyor herhalde.
Aynen, grafik bir oyunda kasmak için yapılması en gerekli şey grafikleri düşürmek. Grafik düşük oyun kasmaz. Azıcık kasar.
Annem benim. Benim çok kötü.
Gel mavileri dalalım kanka.
Blok alayım. Blok alayım.
Getir aynen al. Bitiyor benim bloğum.
Kanka. Taş, tahta neyse sen
Aa düştüm ya, bloğumu bitti anahtar. No.
Evet Arda görüyorlar şimdi. Tahta var bak. Abi ister.
Ya tamam oğlum, boş ver ya, gerek yok tahta, bize zaten hileli oynuyoruz.
Ama yatağım şurası.
Sen ne kanka bana ver, bana, sen gitme, bana ver, ben hızlı yol çekiyorum. Ben yolu hızlı çekiyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Geldik. Ay dur dur dur. Ya adam bakmadı bile kapıyı. Sen oyna öldür kanka, ben kırıyorum.
Lan
Ölür müsün? Ölür müsün ha? Arkadaşı geliyor. Gelsin.
Tamam gel. Ben o ben o ben o.
Selamun aleyküm. Tamam öldü öldü.
Yatak kırdın mı?
Kırdım kırdım.
Yeni gelecek mi? Gelmiyor.
Gelme oğlum gelme, öldürdüm ben.
Aa baba buraya ya. Biz baba burayı.
Ha, keşke gerçekte de böyle oynayabilsek ya. Ya aslında oynanır ama biz kötü oynuyoruz.
Berbat.
Berbat oynuyoruz ya. Hadi biraz daha güzel, daha iyi oynamamız lazım. Bununla ilgili video varsa yorumlara atmayı unutmayın.
Ya olsa bile yıllarımızı alacağız abi.
Ya olsun oğlum.
Arkadaş siktir. Arkadaş siktir. Arkadaş siktir.
O kimde? O kimde? O kimde? O kimde? O kimde?
<laughs>
Kanka çok bağırma, çok bağırma.
Ama şey
Kanka biraz sessiz konuş, çok bağırıyorum.
Bak en diyorsun. En bağırıyorsun, hangisini yapıyorsun?
Ya sen bağırınca, çünkü sen bağırınca sesin gidiyor.
Arkadaş ana.
Ondan diyorum çok bağırma. Normal konuş.
Arkadaşlar sesli şirket Sesli sesli. Aşağı düşeceğim gibi geliyor. Niye?
Beni arkamdan bir adam vurdu, yere düştüm.
Ben de atladım. Ben yüzde düştüm. Seni gördüm. Ben bu sefer düştüm. Neyse. Kanka bence ortaya dalma ya.
Ya ben zümrüt toplayacağım.
Adamları ama ya ben mavilerden oradan mavimi alıp.
Kanka yeşillerle beyazlar kalmış.
Oo, niye öyle kaldı ya? Ya kanka üçlü oynasak diğer maçta.
Ha?
Diğer maçta bence üçlü oyna kanka. Çok çok çabuk bitiyor.
Tamam.
Kanka hemen kendime zırh alayım. Sonra hemen kötü günün parasını koyar buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya.
Bu yeşil, bu beyazlar nerede ya? Allah görmüş bunlar beni. Hua! Düşersin böyle aşağı. Çabuk çabuk çabuk. Aha arkadaşlar, aa başkaları geliyor. Aha. Kırdı hep salak. Salak salak salak. Ya ben nasıl öldüm? Neyse adam öldü en azından. Bir dakika beyazlar.
Yeşilliğe dalak mı?
Yeşilli gidelim evet. Artık bizim can düşmanımız.
Abi be, obsidyen koyuyor, obsidyen koyuyor, obsidyen koyuyor. Obsidyen koydu, obsidyen koydu. Oo, bana dalıyorlar şu an. Kanka obsidyen koymuşum ben.
Tamam kanka ben kazma alacağım şimdi. 6 tane altın lazım.
Maviliğe gitmesinler.
Tamam kanka dur. Elmas kazma alıyorum. Elmas.
O kadar zengin mi olduk lan?
Taş kılıç aldım.
Zengin mi? Ey anasını ya demir.
Kanka sen de alsana kazma. Sen de alsana kanka kazma. Belki ben ölürüm. Ya da gider bir şey olur. Sen de al bence önlem olarak.
Demir altın, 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 üç altın. Dedim adamlar geliyor. Gitme gitme, birlikte dalar. Bak artık öleceğiz.
Doğru.
Diğer tarafta altın da vardı. Şimdi diğer tarafta
Hu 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 hu. Bak hareket şekli şükür yapıyorum. Bak hu hu hu. Hu hu hu.
bir düşecek, bir düşecek şimdi.
Düşmedi ki. Ben düşmeyecek ki.
Lan! Lan beyazlık gitti.
Ne?
Lan!
Geldim. Koy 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 koy.
Ama yedim o kadar.
Kanka bir de griler varmış. Sadece beyazlar yokmuş, haberin olsun. Ve beyazlar ölmüş, sadece griler kalmış.
Allah
Ana.
Ya yeşiller de var bu arada. Hadi sen de gel de bir gidelim artık.
Kanka altın. 6 tane şeyim olursa
Ya kanka bana demir kazma versene, ben de taş kılıcı vereyim. Çünkü benim zırhım yok.
Allah
Ne vereyim?
Bak bana demir kılıcı ver, ben de al, bu taşı vereyim. Çünkü benim zırhım yok.
Ne alakası var? Hilesin sen.
Ya biraz hala olsun ya. Aha. Gelin lan buraya.
Nerede lan?
Gelin lan siz buraya. Bak adam etrafını korumaya çalışıyor ya. Salak mı bu? Bak adam bana bir tane vuramadı kanka.
Adama vurdum ha. Dedim dalak hadi ya, gel gidelim.
Aynen. Kazma aldın değil mi? Tamam.
Daha demir kılıcı mı vereyim ben? Gel ver.
Aynen demiri ver kanka ya. Ben zırhsızım ondan. Hadi zırhlı olsam tamam.
Hatta video sahibi olduğun için sen de bana taşı ver.
Tamam. Sen de video yardımcısı olduğu için sen. Kanka nereye gitti demir kılıç?
Arkada bak bak bak. Adam!
Sen kimsin oğlum? <laughs> Ah!
Salak ya. Salak biz hile olduğumuzu bilmiyor. Arkadaşlar böyle daha çok video istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Aynen, videoları isterseniz abone olmayı unutmayın.
Like at
Yorumlara yazmayı unutmayınız.
ve like. Abone olun ve like atın.
Kanka yeşillerden yeşile gideceğim ben, zırh alacağım, tamam mı?
Ve yeşilden mi?
Hı hı.
Yeşilden nasıl alacağım?
Yeşilden elmas alacağım. Ay yeşiller ölmemiş değil mi? Unuttum.
Ay salak.
Aybars sen şimdi gelmeyeceksin herhalde.
Allah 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 Allah.
Zaten kapatacağım tableti.
Ya anne gelmek istemiyorum.
Ya Gugubi ya.
Sarıya gidiyorum ben, haberin olsun.
Gel gel Gugubi ya.
Ya git dışarıya.
Giden ne güzel beraber giderdik Gugubi. İstemiyorum.
Abi gel.
İste iste. Ne oldu kanka, ne oldu, duymadım.
Gel Gugubi istemiyorum.
Oo! Geldi.
Son 5 dakika.
Ne dedin, duymadım ki.
Kaybettim.
Gugubi.
Ben yüzünden.
Gugubi gugubi.
Annem geldi, ne yapıyorsun, duymadım.
Geldi. Ben gittim sana gel. Sırlarını istiyorsun sen. Arda ya.
Abi kanka annem gelmiş, duymadım seni.
Ya duydun mu? Ben sen ya git, ben anlamıyorum zaten. Git. Ben ya şey yapmıyorsam yani git yardım etsin. Adam da geliyor. Grili saldırıyor. Grili de hile yapıyor yani. Neredesin?
Buradayım.
Dalsana oğlum artık şeylere ya.
Dalacak kanka, bir dakika. Buna yatağını kıracağım.
Oksijenleri açık zaten yukarıda bunları.
Ha bunlar obsidyenli mi?
Evet yukarıda.
Aa, ben yanlış yerdeymişim o zaman. Hı, tamam.
Yeşil değil zaten şu an. Yeşile dal.
Siz ölün bakalım.
Bunu kaybedeceğiz herhalde.
Öyle tamam. Grilerden, gri onlardan bir kişi kaldı. Ben hemen altın elma.
Yedim
Geri dönelim her gün. Devam edelim her gün.
Dal artık Arda. Hile misin zaten? Bir şey yapamam.
Allah kapı kapı kapı.
Eğitim kaldım, eğitim kaldım.
Çok büyük bir sessizlik oldu ha.
Ne oldu?
Sessizlik oldu diyorum ya. Çok hiç konuşmadık da uzun süre. Aha beni görmediler. Bu yatak beni.
Ha, yukarıda. Gördü, geliyor adam yukarıda yukarıda.
Ben hazırım oğlum. Kıracağım o yatağı. Dur. O yukarıda mı? Dur. Kırsın kırsın. Beni kırmasını bekliyorum ben. Obsidian kırıl. Adam içeri gelmiş.
Ay ben şok.
Ay adam içeri gelmiş. Kanka ben nasıl çıkacağım buradan? Geçmeye çalışıyorum suları.
Kır yukarıdan bir yerden.
Çabuk. Ha. Kapadım kapadım kapadım.
Akşama oynayacağız.
Hadi kırıl. Hadi kırıl. Ha kırıl. Ha kırıldı. Yatak da gitti. He. Suyla kapamaya çalışıyorum. Su da gitti.
Akşama oynayacağız.
Tamam. Bu maç bizde.
Ya.
Yiyeceğim bir dakika.
Bir yeşili bir kredi kaldı. Onun ne tutma. Hile mi?
Dur altın elmayı da ölmeyeyim. Aa, çok zor. Ha, geçtim. Adam bakıyorsa söyle.
Arda burada delik var zaten. Niye oradan gittin?
Ne yapayım ya, burada gidesim geldi.
Gidesin gelmedi. Sen salak ol. Orada şeyini görmedin, oradan hemen gidesin geldi.
Akşam 6'da oynayacağız, tamam mı?
Aman ya böyle şey olmaz ama ya. Ama böyle şey olmaz Arda bak.
Akşam 6'da oynayacağız.
Adamdan 37 tane altın çıkmış kanka.
Oha.
Ne Allah.
Görüyorum.
Akşam 6'da oynayacağız.
Ay kanka yeter be öf.
Ama ya resmen arkadaşlar ben burada haklıyım.
Akşam 6'da oynayalım.
Annem yani gelse bile söylese ki ben gidiyorsam gel arkamdan, demek ki bir şey var.
Tamam.
Dalıyorum ben. Neyse. Bu konuyu daha fazla açmak istemiyorum. <laughs> Yoksa kavga çıkar.
Evet. Kanka grill nerede söyler misin?
Hemen bakayım. Bu Adana'da herhalde. Lan! Oğlum bu saklanmış.
Nereye saklanmış?
Elmas zırhı var bu arada. Beyazların bölmesinde.
Tamam kanka, beyazların bölmesi nerede?
Ama AFK gibi bu arada.
Ta orada. AFK gibiyse sıkıntı yok. AFK gibiyse sıkıntı yok.
Aa değilmiş değilmiş. Elmas kılıcı da var büyülü.
Ya hiçbir şey yapamaz be oğlum ya.
Elmas zırhı da var.
Bana ne? Büyülü mü o da? <laughs> Ha o büyülü değilse tamam. Aha.
Attı üstüne. Geri zekalı ya. Atlama.
<laughs> Neyse bitti, tamam çık.
Tekrara bak.
Hı.
Tekrara bak. Nereye?
Hayır hayır bitiriyorum. Evet güle güle bay bay.